Cem Bey merhaba nasılsınız efendim?
İyiyim sağ olun. Katılayım davete sonra fikirler.
E, çok güzel bir gece neler söylemek istersiniz?
Daha yeni geldim abi.
Sizi uzun süredir de göremiyoruz Cem Bey. Birkaç bir şey söyleseniz.
Cem Bey buyurun böyle.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Kolyenizi sorsaydık Cem Bey.
Cem Bey merhaba. Hoş geldiniz. Uğur ben, okulun genel müdürü. Nasılsınız?
İyiyim, çok memnunum.
Ya adam
E, Isaac filmi çekimleri başladı mı?
Hayır daha başlamadım.
Dzeko Hanım'la da 20 yıl sonra tekrardan bir araya geldiniz.
Evet çok güzel bir kadro.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir kadro işte. Şahane. Ee, 23 Ekim'de başlayacağız inşallah.
Peki o zaman çok teşekkürler sağ olun.
Abi çekmiştik.
Cem Bey merhaba nasılsınız efendim?
İyiyim sağ olun. Katılayım davete sonra fikirler.
E, çok güzel bir gece neler söylemek istersiniz?
Daha yeni geldim abi.
Sizi uzun süredir de göremiyoruz Cem Bey. Birkaç bir şey söyleseniz.
Cem Bey buyurun böyle.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Kolyenizi sorsaydık Cem Bey.
Cem Bey merhaba. Hoş geldiniz. Uğur ben, okulun genel müdürü. Nasılsınız?
İyiyim, çok memnunum.
Ya adam
E, Isaac filmi çekimleri başladı mı?
Hayır daha başlamadım.
Dzeko Hanım'la da 20 yıl sonra tekrardan bir araya geldiniz.
Evet çok güzel bir kadro.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir kadro işte. Şahane. Ee, 23 Ekim'de başlayacağız inşallah.
Peki o zaman çok teşekkürler sağ olun.
Cem Bey fotoğraf alabilir miyim?